<laughs> Bazen diyorlar ki konuğu konuşturmadınız, iki kadın lafı aldınız falan deniyor ama çok öyle yapıyor muyuz bilmiyorum. Daha çok beğeni alıyoruz programlarda ama bunu da öz eleştiri olarak alırız tabii ki. Emin olun bugün konuğum daha çok konuşacak çünkü konuğumun çok farklı iştigal alanları var. Kendisi girişimci bir kadın aynı zamanda, veteriner hekim. Bu çok önemli. Hayvanlarla ilgili bu yasayı konuşacağız. Enine boyuna konuşacağız hem de bu kadar deneyimli bir konuğumuzu bulmuşken. E, artı e, tarım yapıyor. E, gerçekten çok özel me- <laughs> meziyetleri var sevgili Merve'nin. E, bugün evet kıymetli izleyiciler, özellikle hayvanseverlerin de programı kaçırmamasını önemli rica ediyorum. Gerçi programımızın tekrarı oluyor. Herhalde bir iki tekrar veriliyor. YouTube'da da yayınlanıyor. Sosyal medya mecralarından da izlenebiliyor. Ee, ama canlı da izlemek bizi de çok mutlu ediyor işin açıkçası. Sevgili Merve, şimdi senin e, biraz önce söylediğim on parmağında on marifet var gerçek anlamda. Tam bir genç kadın girişimci. Biz Merve ile e, on küsür yıl öncesi, değil mi? Neredeyse on beş yıl oldu diyebilirim.
Rahat oldu. Evet.
Rahat on beş yıl oldu. E, tanışıyoruz e, ve de ailesini zaten bankacılık dolayısıyla tanıyordum.
Evet.
E, babaları, amcaları değil mi? Yanlış hatırlamıyorum, amca da vardı.
Evet, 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 evet. Madencilik sektöründen.
Madencilik sektöründen dolayı e, çok e, güvenerek çalıştığımız bir aileydi. E, daha sonra da Merve'nin girişimciliğiyle ilgili tanışmış olduk ve Kadın Girişimci, Kayseri Kadın Girişimci Kurulu'nda Merve bizim e, dördüncü başkanımız oldu. E, Şafak Çivici, Sema e, Elmacıoğlu ve ben kurmuştuk e, kurulu.
Evet.
Daha sonrasında Oluşmoğlu oldu. Daha sonra Sema, Doktor Sema Karaoğlu oldu ve daha da genç birine devredelim dedik bu sefer. Ee, ve sevgili Merve'ye yönetimi devretmiştik tekrar Sema Karaoğlu'nun döneminde. Ee, o dönemde de güzel şeyler yapmıştık ki özellikle ben Merve'nin başkan olması konusunda çok çaba sarf etmiştim, hatırlarsın herhalde.
Evet, evet.
Ee, çünkü Merve'yi e, hem zeki bir kadın, hem girişimci, hem çalışkan bir kadın olarak tanımıştım. Ee, ve güzel şeyler de yapıldı aslında. Bizim yarım bıraktığımız bazı projeler tamamlandı. Farklı şeyler ilave